Herkese merhabalar. Sahurumuzu yaptık tabii. Ben sizi sahurda bıraktım. <laughs> Şimdi saat bayağı bir geç oldu. üçe geliyor arkadaşlar. Sabah kızıma e, mayalı yapmıştım. Ama yemedi tabii ki. Hamurum da biraz artmıştı. Bakın ne kadar güzel kabarıyor. Hamurum da biraz artmıştı. Dedim onunla bari e, bir hamurum daha var. Bunları bir değerlendireyim. Akşam iftar için kendime mayalı yapıyorum. Yemeklerin yanına. Ya şöyle kabarıyor ya. Ben bayılıyorum ya bu olaya. Fosur fosur. Hatta bir tanesinin içini göstereceğim size. Çok güzel oldu. Bunu artık alabiliriz ya. Oldu bu. Bakın. Şimdi arkadaşlar günlük rutin işlerimi hallettim. Durum güncellemesi yapıyorum. Ee, dünden yemeğim vardı. Biliyorsunuz bugün eşim de çalışıyor. Tekim yani iftarda. Yemeklerin yanına canım ne istedi biliyor musunuz? Biber közlemesi. Köz biber. Ya bilmiyorum, acayip şekilde canım istedi. Bir de ben bugün böyle mayalı yaptım ya. Kızım onları yemediği için kaldı tabii ki ve yumuşacık olmuş arkadaşlar. Anlatamam size. Böyle tel tel de ayrılıyor yani. Dedim ki ben bu köz biberi o ekmeğin arasına dürerim. Güzel tuzlarım, yerim diye düşündüm.
Ne abi bu araya bu araya.
Çok severim ben bir de bazı şeyi, mayalıyı çok severim. Babaannem çok yapardı. Sonrasında bir de ne yapıyorum biliyor musunuz?
Ne abi bu araya.
Hı.
Zaten her şeyden azar azar kaldı. Böyle küçük küçük tencerelerde kaldı. Bir de şuraya e, brokoli yapıyorum arkadaşlar. Brokolilerim e, iki parça olarak getirmişti bana File Market. Bir parçası böyle sararıyor. Çok erken sararmaya başladı. E, geçenlerde birazını böyle sosta kullanmıştım. Şimdi haşlayacağım. Bunu güzelce zeytinyağıyla sarımsakla kavuracağım. Yanına yoğurt koyacağım. Böyle onu yoğurda bana bana yemeyi düşünüyorum. Ben bu tarz şeyleri seviyorum yani. Hem de israf olmasın, değerlendirmiş olalım istiyorum. Bizde durumlar böyle. Sizlere kızımın bir sanat eserini göstermek istiyorum. Duva-, duvarın bu sadece bir kısmı arkadaşlar. Neredeyse duvarın <laughs> bütün bölümlerinde böyle, e, kalem izleri var. Böyle çalışmayı seviyor benim kızım. O kadar kötü görünüyor ki ama yapacak bir şey yok. Babası dün kızıma şöyle bir oyuncak almış. Böyle bu, e, sahildeki kumlar gibi. Yapma anneciğim öyle şeyler. E, sahildeki kumlar gibi böyle toz oluyor. E, sonrasında tabii böyle üstüne de siliyor sağ olsun benim kızım. Öyle onunla oyalanıyor ama var ya evi batırıyor, size anlatamam yani. Bugün duş alacak. Çünkü saçı başı her yeri kum olmuş. İftardan sonra aldıracağım. Çünkü benim karnım çok ağrıyor. Kendimi çok halsiz hissediyorum bugün. İftardan sonra güzel duşunu alır. Sonra da uyuturum zaten. Yani en azından oyalanıyor. En azından televizyon yok, tablet yok, hiçbir şey yok. Dağıtıyor, kirletiyor. Bana iş çıkarıyor ama en azından mutlu oluyor. Yani ev düzenli olarak da çocuk büyütülmüyor. Ben bunu e, sonradan anladım. Hem evim çok düzenli olsun, aşırı temiz olsun, hem de çocuğum işte, e, aktivite yapsın olmuyormuş. Tabii ki bu demek değil ki hani pis yaşayalım, işte dağınık yaşayalım demek değil. Ama belli ölçülerde çocuğa gerçekten izin verilmeliymiş. Ben bunu sonradan anladım. Öyle oynuyor işte. Ben de mutfakta iftar hazırlığı yapıyorum. Böyle zeytinyağı, sarımsaklarımı da rendeledim arkadaşlar. Şöyle görünüyor zaten. Bunu güzel şöyle azıcık soteleyeceğim. Sonrasında tabağa alacağım. Ay şey kaydı. Böyle dediğim gibi yoğurda banarak tüketmeyi düşünüyorum. Hem çok hafif hem de lezzetli bence. İftarımı yaptım, orucumu açtım çok şükür. Şimdi yatsı ezanı okunuyor. Biraz önce akşam namazını kıldım. Kendime bir çay demledim. Güzel kendime çerezleri koydum. Bugün böyle e, işte brokolidir, işte ne bileyim hafif şeyler yediğim için çok tıkanmadım. O yüzden çerez yiyebilirim. <laughs> Yani böyle tatlı falan yiyesim var şu anda. Ay, en sevdiğim an ya. Bayılıyorum şu çaya.
Size var ya bugün öyle bir kargo göstereceğim ki, o kadar güzel bir kargo göstereceğim ki fiyatına, kendisine bayılacaksınız ya. Çok e, ünlü bir markayı o kadar uyguna, o kadar ucuza aldım ki arkadaşlar. Bunu gösterdiğimde anlayacaksınız, hak vereceksiniz bana, biliyorum. Güzel iki tane kargom var. E, şu çayımı içeyim. Biraz biraz keyif yapayım. Sonrasında kargo göstereceğim size. Arkadaşlar eşim geldi. Onunla da çay içtik. Meyvemizi yedik. Şimdi geldik bugünün kargosuna. Şu öve öve bitiremediğim kargom. Ben geçenlerde böyle telefonla uğraşırken bir tane böyle e, influencer indirim kodu verdi. E, ve bu ürün de vardı içinde. Bu ürünü indirime sokmuşlardı arkadaşlar. Bir de indirim kodu e, eklenince yüz T L'lik bir indirim kodum vardı. Bu o kadar uyguna denk geldi ki size anlatamam. beş yüz doksan dokuz T L'ye şu üçlü kapaklı ve acar olan seti aldım. Normal şartlarda sırf şunun fiyatı beş yüz yirmi dört mü ne? Şu üç yüz küsürlerde. Yani şu seti komple almaya kalksanız yani en az bin liradan çıkarsınız, öyle söyleyeyim. Ve kapaksız bir şekilde bin liradan çıkarsınız. Ama ben bu üçlü seti beş yüz doksan dokuza aldım. Ben bunu uygun A V M'de de gördüm arkadaşlar. İnanın orada da pahalıydı. Yani ucuz değildi. O yüzden benim için beş yüz doksan dokuz T L şu ürüne hiçbir şey değil ve Acar'ın bir ürünü. Öyle söyleyeyim. Markası çok güzel. Boyutları çok güzel. Emaye zaten. Emayeler uçmuş gitmiş bir vaziyette. Ve kapağı var ya. İlk defa kapaklı bir şey, Acar'ın bir ürününü görüyorum. Bakın şöyle. Sanırım bu on altı santim. Bu on sekiz santim yine. Bakın şöyle. Kapakları da o kadar sağlam ki. Yani bu fiyatı görünce kaçırmak istemedim. Hatta ben satıcıya sordum. Dedim ki bu da yirmi iki santim olması lazım. Dedim ki kapakları dedim dahil mi dedim. Hayır, kapaksızdır dedi. Bugün kargoyu bir açtım. Kapaklarıyla beraber çıktı. O kadar mutlu oldum ki kapaklarını görünce. Çünkü bana kapaksız demişti yani. Çok beğendim arkadaşlar. Yani gerçekten aradığım emaye saklama kabını bulmuş oldum. A yüz birlere, BİM'lere, birçok yere de geliyor. Ama inanın yani şöyle bir set bile, şu en küçüğü bile gelse bilmem kaç T L'ye satarlar yani. iki yüz elli rahat satarlar şunu. A yüz bir bin bile yani o fiyata satar. Vallahi ben çok uygun aldığımı düşünüyorum. Tekrar indirime girer mi bilmiyorum ama şu an stoklar bitmiş vaziyette. Çok kararsız kaldım. Alayım mı almayayım mı, işte gerek var mı yok mu falan diye. Çünkü kapaksız olarak söylediği için satıcı bana almasam da olur dedim yani. Ama iyi ki almışım diyorum çünkü kapağıyla beraber geldi.
İlk ürünüm bu arkadaşlar. Keşke bu kadar güzel geleceğini bilseydim. Instagram'dan paylaşırdım. Siz de belki almak isterdiniz. İlk ürünüm buydu. Gelelim ikinci ürünümüze. Şöyle gösteriyorum. Şöyle bir saklama kabı arkadaşlar. Ay pardon. Bu beşli, altılı, işte ikili, üçlü vaziyetlerde satılıyor. Ben üçlüsünü aldım. Bir denemek istedim çünkü. Böyle renk renk çıkmıyor değil mi kameradan? Sonra çok yakından çekiyorsun diyorsunuz. Bu sefer çok uzakta kaldı. <laughs> Çıkıyor değil mi ya? Şöyle yapayım da. Hı. Aynen. Şimdi şu kırmızıyı bir açalım. Çünkü paketleri ben de açmadım. Bugün hiç e, fırsatım olmadı. Bu ne biliyor musunuz? Buna artan limonunuzu, avokadonuzu, domatesinizi, ne bileyim işte e, bir şeylerinizi koymak için. Hatta buna var ya sarımsaklarınızı böyle e, soyup koyabilirsiniz buzdolabına saklamak için. Çok kullanışlı bir şey ve şöyle kilitleniyor. Böyle içinde ne olduğunu görüyorsunuz çünkü dışı şeffaf. Ben bunu hatta şey için bile kullanabilirim. Böyle kızıma bazen atıştırmalık krakerler falan koyuyorum ya yanımıza. Dışarıya çıkarken çok iyi oluyor çünkü. En azından bunları da saklarım. Eşim avokadonun yarısını yiyor, yarısını bırakıyor Allah. Ee, o yüzden avokadoyu falan kararmaması için saklayabilirim. Bir deneyeceğim. İnşallah güzeldir. Bunu gördüğümde o kadar hoşuma gitti ki. Şöyle. Bakın. Yani inşallah güzeldir. Hemen bugün kullanmaya başlarım. Vallahi bugün çok yararlı şeyler aldığımı düşünüyorum. Yani dediğim gibi bunun mesela e, ikilisini de alabilirsiniz. İkililer mesela daha uygun fiyatlı. Yani sayısı arttıkça fiyat artıyor. Altılısı da var. Eğer ki daha önce kullanmış olsaydım belki altılısını alabilirdim ama şu an bir muallaka düştüğüm için dedim ki çok şey yapmaya gerek yok. Belki de güzel değildir diye düşünmüştüm ama şu anlık güzel görünüyor. İnşallah kullandığımda da memnun kalırım. üç tane de bana yeter. Şimdi şöyle paketine yerleştiriyordum. Aklıma ne geldi? Ben bu desenin arkadaşlar sosluğunu da aldım. Instagram'da ve YouTube'da paylaşmıştım. İnanın tam size video çekiyordum ki şarjım bitti. Şöyle powerbank'e taktım telefonumu. Öyle devam ediyorum. Ee, şey diyordum arkadaşlar, ben e, o emaye setin aynı deseninin sosluğunu almıştım. Sosluğuna aylar öncesinde Yani şimdi yalan olmasın ama üç yüze yakın, üç yüz T L'ye yakın, e, para vermiştim. Yani düşünün, sosluğa vermiştim. Komple sete ve kapaklıya beş yüz doksan dokuz vermek bence çok çok mantıklıydı. Çok çok uygun olduğunu düşünüyorum. Muhtemelen stoklar yenilendiğinde fiyatları artıracaklar. E, onun da bilgisini vereyim istedim. Şimdi hazır oraya girmişken şunları da göstereyim istedim. Bakın şunlar uygun A V M'den aldıklarım. Bunlar internetten aldıklarım. Bu on iki santim, bu on santim. Tabii ben bunu on santim sanarak aldım. Dikkat etmemişim yani. Zaten bir tek bu vardı da. Bakın şunun tanesini yüz elli T L'ye aldım. on santim olmasına rağmen. Şunun tanesini yüz elli T L'ye aldım. on iki santim. Yani bu da uygun A V M farkı. İkisi de Arrow. Hiçbir farkı yok. Ee, bir tanesi üç tane oldu. Bir tanesi beş tane oldu ama yeterli artık, daha fazla almam yani. Bunlar benim için kafi. Arasındaki farkı da göstermek istedim. Belki almak isteyenleriniz olur diye. Tabii bunlar yıkandı, paklandı, tertemiz. Aralarına hatta peçete koyabilirim çizmemeleri adına. Çok güzel bir satıcıdan... Ay, ay ıslakmış. Çok güzel bir satıcıdan almıştım ben bunu. Bakın çizik bile yok ya. Adamlar işini o kadar güzel yapmış ki çizik bile yok. Şu uygun A V M'den aldığım. Bunda şu an gözle görülmüyor ama ufak tefek çizikler var. Çünkü ortalıkta durduğu için muhtemelen yere düşmüştür, bir şeyler olmuştur falan. Ee, bu şekilde. Şimdi sahura ne yapacağım? Ispanak. Sahura ıspanak çıkardım arkadaşlar. Böyle ayıklanmış ıspanak. Şimdi ben bunu sirkeli suya ıslayacağım. Daha temiz olması için. Ay nereye koyacağım da şaşırdım. Neyse dursun burada. Videomu burada kapatıyorum. Kaç dakika oldu bilmiyorum. Ama yükleyeceğim. Çünkü her gün yüklemek bana da iyi geliyor. Ee, sahurda eğer çok uykum olmazsa çekim yapacağım. Ispanağı pişirirken falan çekimimi yaparım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.